Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda bugüne kadar muhtemelen hiç izlemediğiniz süper kahraman filmlerini derledim. Son zamanlarda süper kahraman filmleri çok fazla göz önünde biliyorsunuz. Peki 80'li yıllardan bu yana ara ara süper kahraman filmi yapıldığını biliyor muydunuz? Bilinenlerin aksine biraz arka taraflarda kalmış, tozlu raflardan aldığımız süper kahraman filmlerini bu videoda bulabilirsiniz. Başlamadan önce fragmanları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Kanala abone olabilir veya videoyu beğenebilirsiniz. Haydi başlayalım.
But help is on the way.
Mind if I drop in?
Captain Avenger!
John Ritter is Steve Nichols.
How about that?
John Ritter, Ann Archer, Bert Convy, and Kevin McCarthy. Hero at Large. At last, help is on the way.
Hero at Large filmi 1980 Amerikan yapımı komedi türündedir. Filmde idealist bir oyuncu reklamını üstlendiği film için Kaptan Avenger kostümü giyer. Bu sıralarda bir soygunu önledikten sonra süper kahraman olmaya karar verir. Ancak bu süper kahraman olma sürecinin tahmin ettiğinden daha karanlık ve tehlikeli olduğunu fark edecektir.
It's the return of Captain Invincible. Legend in leotards. And fighting bull, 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 bull. The return of Captain Invincible. Everything's going to be just great.
The Return of the Captain Invincible filmi 1983 Avustralya yapımı macera, müzik, komedi türündedir. İkinci Dünya Savaşı'nda Kaptan Invincible güçlerini Nazileri yenmek için kullanır ve bir kahraman olur. Ama daha sonra komünistleri desteklemekle suçlanır. Bu durumdan sonra Avustralya'ya taşınmaya karar verir. İlerleyen süreçlerde Amerika'nın gizli bir silahı çalınır ve Amerikan yetkilileri Kaptan Invincible'a başvururlar. Ancak bir problem vardır ki kaptan artık alkoliktir.
Yes!
If they don't destroy this one first.
Whoops. Ow! Whoa. Hello, U-turn. Please tell me we're at the wrong house.
Starring Jurassic Park's Joseph Mazzello, Star Kid.
Star Kid filmi 1996 Amerikan yapımı macera türündedir. Filmde ortaokul öğrencisi Spencer'ın yaşamı düşen bir meteorla değişir. Spencer, meteorun düştüğü yere gittiğinde bir siber kostüm bulur. Spencer'ın bulduğu bu kostüm başka bir galaksiye aittir. Spencer bu kostümü giydiğinde başka birine dönüşür ve uzaylı başka bir ırkla savaşır.
I'm black. I think you have vaguely African features.
Rob Lowe, Jamie Kennedy, Thomas Haden Church, and Melissa Joan Hart.
There are no useless specials. Except Mr. Smart, he's a washout.
The Specials.
The Specials filmi 2000 Amerikan yapımı aksiyon, komedi, bilim kurgu türündedir. Filmde Amerika'nın yeni süper kahraman takımı The Specials olmuştur. Ekip üyelerinin hepsi garip tiplerden oluşmaktadır ve aralarına yeni bir üye katılmıştır. Onun gözünden bu takımın bir gün boyunca neler yaptığını gözlemleriz. Ekibi yeni görevler beklerken kişisel problemleri yüzünden dağılma noktasına geldiklerini görürüz. Ayrıca filmde Guardians of the Galaxy filmlerinin yönetmeni olarak tanıdığımız James Gunn'ı oyuncu olarak bulabilirsiniz.
Trouble has a way of very little, except contain a swarm of angry wasps.
Hey, yo, whoa!
Defendor filmi 2009 Amerika, İngiltere, Kanada ortak yapımı dram komedi türündedir. Filmde Woody Harrelson ve Kat Dennings gibi ünlü isimler yer almaktadır. Filmde kendini süper kahraman sanan Arthur, Arthur'un psikiyatristi ve genç arkadaşını izlemekteyiz. Arthur, Defendor olarak geceleri başıboş sokaklardaki annesinin katili olduğunu düşündüğü mafya liderine savaş açmıştır. Ve bu savaş sonucunda gelişen olayları izlemekteyiz. Eğlenceli ve güzel bir film olduğu için bu filmi izlemenizi öneriyorum.
I've been floundering and Abby has been...
Well, Abby's been what?
A friend.
I read that book you wrote.
You may be one of the few.
Kind of blew me away.
I sense danger.
Richard, who was that?
I used to do things, remember?
This isn't about you. Just ideas for titles.
Cool, what do you got?
Memoirs of an Amnesiac, Bolero.
Paper Man.
Paper Man filmi 2009 Amerikan yapımı komedi dram türündedir. Filmde Ryan Reynolds, Emma Stone ve Jeff Daniels gibi isimler yer almaktadır. Filmde Richard adında başarısız bir yazar ve Long Island'da yaşayıp Richard'a büyümek hakkında ders veren bir ergenin arasındaki arkadaşlığı izlemekteyiz. Diğer yandan işin içinde bir de süper kahramanımız bulunmaktadır. Eğer oyuncu kadrosundaki isimleri seviyorsanız film komik olduğu kadar içinizi de ısıtacak bir filmdir.
But nothing can happen between us. It's for your own safety.
You're being cold.
Ultra Mega Süper Kahraman filmi 2009 Avustralya yapımı, komedi, fantastik, romantik, dram türündedir. Film gündüzleri sıradan bir ofiste çalışan, geceleri ise süper kahraman olan Griff'in hikayesini anlatmaktadır. Griff çalıştığı ofiste her zaman dalga geçilen ve hiç arkadaşı olmayan, bu hayatta sadece abisi olan bir adamdır. Griff'in giderek tuhaflaşan davranışlarından endişelenen abisi, Griff'i gerçek dünyaya döndürmek için aynı derecede tuhaf olan Melody ile tanıştırır. İkili birbirlerine aşık olurlar.
You started a war we can't fight. It's gonna be fun.
American Hero filmi 2015 Amerika İngiltere ortak yapımı komedi fantastik türündedir. Filmde Melvin gönülsüz bir süper kahramandır. Hayatını yalnızca kadınlar ve eğlence sayesinde ilerletebiliyordur. Ancak ondan uzaklaştırılan oğlunu görebilmek için suçlarla savaşan birine dönüşmesi gerektiğini fark eder. Eğlenceli ve güzel bir filmdir.
This is what we do. We save the world. Have you done the sheet yet?
Yeah.
You're real, like me.
If any of you need help, I will save you. I'm Super Bob.
Superbob filmi 2015 İngiltere yapımı, aksiyon, komedi, romantik türündedir. Filmde düşen göktaşının bir parçası Bob adlı bir postacıya isabet eder. Bu süreçten sonra Bob, Superman benzeri bazı güçlere kavuşur. İlk başlarda süper güçlerini kullanmayı pek bilmese de sonrasında Savunma Bakanlığı'nın yardımıyla öğrenir. Bu süreçten sonra artık Superbob adıyla bilinir ve hükümete bağlı bir memur gibi çalışmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi ve filmler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.